Birçok danışanımız, değerli dostumuz, öğrencilerimiz, eğitim camiasından konferanslarda insanlar soruyorlar bize. Hocam ailede çok önemli olan şeyler neler diye. Ailede saygı çok önemli. Ailede annenin şefkati çok önemli. Ailede babanın otoritesi çok önemli. Psikologlar anneden şefkat gören, ailede oldukça üst düzeyde sevgi gören, yani sevgi halesi içerisinde büyüyen bir çocuk ve babanın da eğer ailede iyi ayarlanmış bir otoritesi varsa o çocuk daha mutlu, daha huzurlu, daha başarılı bir eğitim süreci veya büyüme süreci geçiriyor. Bu psikologların ve sosyologların ortak görüşü desek abartı olmaz. Son zamanlarda dikkatimizi çeken bir husus var. Galiba biz sevgiyi veya şefkati çocuklarımızı yetiştirme sürecinde epeyce abarttık gibi. Yani birçok anne babaya bakıyorum, çocuğun her istediğini yerine getirmek, hatta çocuğun isteklerini yerine getirmekle görevli bir anne veya baba olmak gibi bir anlayışın ailelerde yerleştiğini görüyoruz. Geleceği ve hedefi olmayan bir anne babanın evladının da geleceği ve hedefi kolay kolay olmaz. Peki bu nasıl olacak? Anne babanın bir defa çocuk yetiştirme konusunda bu gerçeğin altını üstüne çizmemiz lazım. Mutlak surette bu işin bilincinde olan değerli akademisyenlerden veya eğitim bilimcilerden veya aile danışmanlarından veya bunların yazdıkları kitaplardan istifade etmesi lazım. Mesela ben uzun yıllardır konferanslarımda iyi bir aile ortamının olması için rahmetli Mehmet Oruç Bey'in aile kitabını özellikle ebeveynlere ısrarla tavsiye ediyorum. Hatta şunu söylerim hep, bu kitabı birkaç defa böyle suya susamış bir susuz insanın su içmesi gibi okuyan ve daha sonra okuduğu ve öğrendiği bu bilgileri hayata geçiren kimselerin bir, ailelerinde çok ciddi bir huzur ve mutluluk, iki, bu mutluluk ve huzur ortamında çok iyi yetişen veya eğitim sürecini, yetişme sürecini, karakter oluşumunu çok iyi yerleştiren bir ailelerin çocuklarının olduğunu çok defa görmüşümdür. Biraz önce ifade ettim. Yani son zamanlarda birçok çocukların veya ailelerin çocukların isteklerini yerine getiren ebeveynler olma konusunda bir anlayış var demiştim. Aslında bu çok çok tehlikeli bir durum. Daha önce de ifade ettiğim gibi birçok psikolog veya eğitim bilimci diyorlar ki çocukların bütün isteklerini, arzularını yerine getirerek onları hayatsız bırakmayın.
Çocukların bütün ihtiyaçlarını siz karşılamayın. Hatta yaz aylarında, belki uzun tatillerde özellikle ısrarla söylemek istediğim bir husus var çocukların yetişmesi için. Lütfen çocuklarınızı kendi ailenizin dışında, belki aile şirketleri veya dostlarının iş yerleri olabilir, bu mümkün. Başka yerlerde eski tabirle çıraklık dediğimiz onların kişisel gelişimini, karakterini, onların doğasını geliştirecek, onların bazı alışkanlıklarını müspet yönde geliştirecek, mutlak surette düzgün insanların, güzel insanların olduğu yerlerde meşgul edici faaliyetlerin bulunması, faaliyetlerde bulunması için onları bir yerlerde bulundurmamız lazım. Mesela herhangi bir iş yerinde oranın masasını temizlemesi, insanlarla ilişki içerisinde olması, yapılan faaliyetleri bir çırak usulüyle bu işi yapan ustalara yardımcı olması, misafir karşılaması, insanlarla beraber teşriki mesaide olması ve mutlak surette eve misafir geldiği zaman o misafirleri karşılaması, onlara güler yüzle davranması, onları içeriye kabul etmesi, annesine babasına veya evindeki başka yaşayan insanlara o ikram konusunda bir evin sorumlu bireyi olarak görevlerini yerine getirmesi konusunda mutlak surette destek vermemiz, yardımcı olmamız lazım. O çocuklar küçük yaşta bunları yapmazlarsa daha sonraki yaşlarda maalesef bunları yapamıyorlar. Hep büyümüş küçük çocuklar oluyorlar ve o çocuklar bütün ihtiyaçlarını karşılamak için annesini, babasını veya kendisine yardımcı olabilecek bir yakınını bekleme durumunda oluyorlar. Ve maalesef ben son zamanlarda liseyi bitirmiş, üniversite kazanmış, kendi şehrinden başka şehre taşınmış gitme durumunda olan öğrencilerin üniversite kaydını yaptırmakta, ev bulmakta veya herhangi bir yurda müracaat etmekte, arkadaşlık kurmakta çok büyük sıkıntılar çektiğini görüyorum. Özellikle istirham ediyorum değerli anne babalar, çocuklarınızın her istediğini yerine getirerek, çocuklarınızın bütün ihtiyaçlarınızı kendiniz karşılayarak onlara kötülük yapmayınız. Aslında biz onlara iyilik yapmıyoruz. Bu gerçeğin mutlak surette farkında olmamız lazım, eğer onları gerçekten seviyor isek. Peki çocukların bu isteklerini yerine getirirsek onlara ne gibi kötülük yapmış oluruz veya onlar ne durumda olurlar? Bir, onlar artık kendi başına düşünemeyen, üretemeyen, ihtiyaçlarını karşılamayan, hayatta hayal edemeyen, yani geleceğini kurgulayamayan ve kabiliyetleri gelişmemiş bir birey olarak, yetişkin bir birey olarak hayatlarına devam edecektir. İşte bundan sonraki süreçte anne babaların çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağını Pek sevimli bir tabir değil ama müjdelemek isterim. Tabii çocuklarımıza bu yaklaşım esnasında, yani onların kendi kararlarını vermesi, kendi düşüncelerini uygulaması konusunda tolerans gösterirken onlar yanlış yapacaklar. Belki üşüyecekler, hastalanacaklar, düşecekler. Başkalarına belki pek istemiyoruz ama zarar da verebilecekler. Ama o çocuklar hayatı böyle öğrenecekler. Eğer kendisine veya ailesine veya bir arkadaşına veya bir akrabasına veya bir yakınına, tanıdığı tanımadığı birine sevimsiz bir durum ama zarar verdiği zaman özür dilemesini ve o özrü, zararı telafi etmesini de öğrenecekler. Empatiyi öğrenecekler. Herhangi bir insani ilişkinin veya üretimin yapıldığı yerde küçük yaşta zamanının bir kısmını geçiren çocuklar insanlarla iletişimi öğrenirler. Dinlemeyi öğrenirler. Ailede huzurdan bahsetmiştik. Özellikle anne babaların bilhassa yetişkinlerin çocuklarını gerek günlük faaliyetlerinde gerekse okullarındaki veya çeşitli oyunlardaki faaliyetlerinde akşam geldiği zaman bir şeyler anlatmaya çalışırlar. Lütfen onları dinleyelim. Hatta anne babaya da özellikle birbirini gerek normal zamanlarda gerek sıkıntılı zamanlarda mutlaka birbirlerini ebeveynlerin dinlemesini özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü çocuk görerek öğrenir. Birbirini saygıyla dinleyen anne babanın çocukları saygı göstermeyi, saygılı olmayı öğrenir. Bu anlatmakla olan bir kazanım genellikle değildir. Geçenlerde çok sevdiğim bir bürokrat arkadaşımla sohbet ederken uzun uzun anlattı. Hocam dedi, benim bir dayım vardır, alem bir insandır. Yengem de agresif bir insan. Bazen şartelden atar, çeşitli gerekçelerle dayıma hakaret eder, serzenişte bulunur, içini döker. Dayım onu gözlerine bakarak dinler, başka şeyle meşgul olmaz, kafasını sallar. Yani demek ister ki ben seni dinliyorum, istediğini söyleyebilirsin, söyler, söyler. Ondan gözünü kaçırmaz. Sözü bittiği zaman da der ki yengeme, hadi bana çay getir de bir çay içelim der. O yengem, biraz önce agresif olan yengem, hiç sessiz, başka bir şey söylemeden sanki bir şey yokmuş gibi gider kendisine ve dayıma çay getirir ve hayat devam eder. Birçok eğitimci, eğitim bilimci veya psikolog çocukların mutlak surette dinlemesini, dinlenmesini tavsiye ediyorlar. Dinlemek o kadar kıymetli bir erdem veya davranış ki bazen zaman zaman görüyorum insanlar birini dinlerken onu dinlemiyor da ona cevap yetiştirmeye çalışıyor. Hayır, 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 öyle değil. Peki dinlemek nedir? Dinlemek, bak senin düşüncelerine saygım var, seni dinliyorum. Sen de beni zaman zaman dinleyeceksin ve sıkıntın varsa lütfen içini boşaltabilirsin. Sen rahatlayabilirsin. Senin düşüncelerine katılmasan ben bunları sana ifade edebilirim. Sen insan olarak çok değerlisindir demektir. Dinlemek önce karşıdakini anlamaktır. Ona cevap yetiştirmek eylemi değildir.
Dinlemeyi çok tarihimizdeki çok kıymetli bir bilge kimse şöyle ifade ediyor. Bir oda düşünün, o oda boğucu bir dumanla dolmuş ve pencere açıyorsunuz, o dumanı dışarıya tahliye ediyorsunuz, odayı rahatlatıyorsunuz. İşte dinlemek de bir insanın içini boşaltması, rahatlatılması, rahatlaması demektir. Ve birbirini dinleyen, birbirine saygılı olan ailelerdeki çocuklar gelecekte çok daha iletişimde, birbirine olan iletişimde, belki sınıfta, okulda, iş hayatında daha erdemli, daha saygılı, daha beyefendi veya hanımefendi insanlar oluyorlar. Bu gerçeğin altını çizmemiz lazım. Bütün ailelere ve gençlere birbirine saygıyla dinleyen, insan olarak değer veren ve mutlu bir hayatı dinleyerek geçirme azminde olan bireyler olmak üzere başarılar diliyorum.